Bence karşı.
Bencesi yok. Erkek bence de artık karşıdır ya.
Kim deneyecek? Aha.
Aha. Değilmiş, karşı değilmiş.
<laughs> Allah'ım be, yerimi.
Son yirmi saniye.
Aa, yirmi saniye.
Bence artık karşıdır ya.
<laughs> Beyler denememiz lazım. Yapacak bir şey yok.
Abi bırak bırak, biri atlayacak, son saniye yetişeceğiz biz. Öne, önde durun. Biri atlayacak abi.
Zaman yok.
Hepimiz öldük.
Aha.
Atla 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 atla.
Allah'ım.
Allah!
<laughs> Kanka.
Oh. <laughs> Oğlum biz tam ibneyiz lan.
Dedim ben size oğlum biri de.
Ben odayı kurdum bekliyorum. Sonra atıp çekersiniz beni.
Tamam. Bak <laughs> üç, üç kişi geçtik bu sayede amına koyayım.
Harbi amına koyayım ya.
Çünkü bu oyunu tek oynayanlar da var. Onlar atlar bir daha girerim artık. Kanka dövüş. Bu direkt dövüş. Bir köşe tutun. Birbirimizi korumamız lazım.
Olur. Sol köşeye geçelim.
Direkt birbirimize
Sol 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 sol
Gel gel.
ama birbirimize vurmayalım.
sol.
Neredesiniz?
Oğlum.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Tamam ben seni gördüm.
Buradayız buradayız.
Ben siyahım.
Tamam bu köşe bizim olsun gel.
Oğlum sakin ol, vurma Lüfit.
Birbirimize vurmayalım oğlum. Lütfü vurma Lütfü.
Geliyor mu da?
Geliyor kanka.
Geliyor mu da?
Oo salak.
Tamam. Kanka bir iki kişi ölse yeter bu haritada ya.
Ön tarafı sal bana, siz arkada kalın.
Kanka bu son oyun mu acaba?
Ben buradayım oğlum. Ben eğilmişim zaten.
Kanka şu ekibi alır mıyız iki kişi?
Aga bu bu bitmiyor herhalde ya.
Alırız alırız.
Kanka son oyun mu bu? E, dalak o zaman gelin.
Bana vurma Lütfü, bana vurma.
Sana vurmuyorum ben adamla bir ve bir atıyorum. Öldüm ben ama. Bu son haritaymış kanka bu arada. Bak siktir sadece ben mi öldüm?
Sen kimsin lan arkadaşıma vuran ama.
Ben çok hit yedim arada ya.
Gel geri gel. Oğlum bu adama nasıl vurulmuyor?
Kanka çok hızlı. Güzel.
Kırmızılı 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 şuna şuna.
Kırmızılıya kırmızılıya.
Kırmızılı o, o beni öldürdü. O beni öldürdü.
Helal.
Aa ben onu öldürdüm tamam.
iki bir iki bir iki bir.
Kim kaldı? Şu kaldı.
Daha var.
Azrail kaldı, Azrail. Çok iyi.
Oğlum bana vurma lan Batu.
Baba baba baba.
Allah sana vurun.
Tamam.
Azrail öldü.
Gidin şimdi diğer tarafa da alacaksınız.
Kanka kırk canım var. Onların canı full, biz yarrağı yedik.
Dur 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 dur.
Farklı adamları da almanız lazım birbirinize vurmamanız.
Hadi lan.
Güzel. Bir kere vurdun.
Dur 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 dur.
Bu son oyun beyler.
Tamam. Son oyun bu biliyorum.
Yani en sonunda birbirinizi vuracak.
Amına kodum. Oğlum bu nasıl bir zıplama?
Oğlum şu yandakiler niye izliyor amına koyayım?
Heh?
Vursana onlara bir tane.
Ya sikerim ananı. Vur şuna bir tane.
Hop pardon.
Abi.
Bana değil.
Pardon.
<laughs> Gir köşedekine gir ya arda arda.
Çok bir, bir canı kaldı, bir canı kaldı, bir canı kaldı.
Aa, oyuna girdi diğerleri de. Bana alırsın lan onu. Lan.
Aga beni öldürdü ya.
Kanka kırk canım var.
Kaçıncı oldum ben?
İzle izle.
Spectate mi?
Aynen Spectate'e gir. Güzel. Güzel, çok iyi. Arkandan dikkat et ha. Tak diye yapıştırır bir tane.
Hadi al da bizim ekip kazansın bari. Parayı bölüşeceğiz çıkınca ha.
Aynen öyle.
Ya öyle bir şey.
Parayı bölüşeceğiz, sikerim bak.
<laughs> Yok. Bane kaçıyor amına koyayım.
Aa tamam, parayı bölüşüyoruz.
Ha.
Aa bu ne? Bir kişi daha varmış amına koyayım.
Evet oğlum, eğiliyordu orada piç.
<clears throat> Oo adam tam ninja amına koyayım.
Bane alır, bane siker ya. Tam Batman ya. Helal lan. Helal lan. Hiç yemedin, iki kere vurdun.
Lan bir kere daha vursan ölecek bak. Bir kere daha vur agam.
Koşumun R S.
kırk canı var bence şu an. Aynısınız.
Oo.
Oha! Helal lan bana.
Evet.
Kazanan ekstra X P yerine atıyor mu acaba? Bana bekle bakayım.